Afford.
Parası yetmek.
Besides.
Yanı sıra, ayrıca.
Ban.
Yasak, yasaklamak.
Might.
Belki.
Coal.
Kömür.
Deaf.
Sağır.
Unaware.
Farkında olmamak, habersiz.
Quotation.
Alıntı, alıntı yapmak.
Eat out.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Living.
Yaşam.
Dynamic.
Dinamik.
Measurement.
Boyut, ölçü.
Originally.
Aslında, orijinal olarak.
Announcement.
Duyuru.
Various.
Çeşitli.
Battery.
Pil.
Israeli.
İsrailli.
Load.
Yük, yüklemek.
Thought.
Düşünce.
Agreement.
Anlaşma.
Bite.
Isırmak, lokma.
Current.
Şimdiki, cari.
Core.
Çekirdek, iç, orta kısım.
Standard.
Standart.
Punish.
Cezalandırmak.
Mysterious.
Gizemli.
Pregnant.
Hamile.
Emission.
Emisyon.
Broadcaster.
Yayın yapan.
Leaf.
Yaprak.
Israeli.
İsrailli.
Announcement.
Duyuru.
Might.
Belki.
Ban.
Yasak, yasaklamak.
Battery.
Pil.
Mysterious.
Gizemli.
Various.
Çeşitli.
Load.
Yük, yüklemek.
Core.
Çekirdek, iç, orta kısım.
Standard.
Standart.
Emission.
Emisyon.
Coal.
Kömür.
Pregnant.
Hamile.
Eat out.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Besides.
Yanı sıra, ayrıca.
Leaf.
Yaprak.
Living.
Yaşam.
Deaf.
Sağır.
Punish.
Cezalandırmak.
Broadcaster.
Yayın yapan.
Quotation.
Alıntı, alıntı yapmak.
Measurement.
Boyut, ölçü.
Current.
Şimdiki, cari.
Dynamic.
Dinamik.
Afford.
Parası yetmek.
Unaware.
Farkında olmamak, habersiz.
Agreement.
Anlaşma.
Originally.
Aslında, orijinal olarak.
Bite.
Isırmak, lokma.
Thought.
Düşünce.
Core.
Çekirdek, iç, orta kısım.
Ban.
Yasak, yasaklamak.
Pregnant.
Hamile.
Leaf.
Yaprak.
Agreement.
Anlaşma.
Afford.
Parası yetmek.
Deaf.
Sağır.
Standard.
Standart.
Bite.
Isırmak, lokma.
Originally.
Aslında, orijinal olarak.
Emission.
Emisyon.
Punish.
Cezalandırmak.
Eat out.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Coal.
Kömür.
Current.
Şimdiki, cari.
Load.
Yük, yüklemek.
Besides.
Yanı sıra, ayrıca.
Mysterious.
Gizemli.
Broadcaster.
Yayın yapan.
Measurement.
Boyut, ölçü.
Living.
Yaşam.
Unaware.
Farkında olmamak, habersiz.
Quotation.
Alıntı, alıntı yapmak.
Announcement.
Duyuru.
Dynamic.
Dinamik.
Thought.
Düşünce.
Various.
Çeşitli.
Israeli.
İsrailli.
Battery.
Pil.
Might.
Belki. Çekirdek, iç, orta kısım.
Core.
Yasak, yasaklamak.
Ban.
Hamile.
Pregnant.
Yaprak.
Leaf.
Anlaşma.
Agreement.
Parası yetmek.
Afford.
Sağır.
Deaf.
Standart.
Standard.
Isırmak, lokma.
Bite.
Aslında, orijinal olarak.
Originally.
Emisyon.
Emission.
Cezalandırmak.
Punish.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Eat out.
Kömür.
Coal.
Şimdiki, cari.
Current.
Yük, yüklemek.
Load.
Yanı sıra, ayrıca.
Besides.
Gizemli.
Mysterious.
Yayın yapan.
Broadcaster.
Boyut, ölçü.
Measurement.
Yaşam.
Living.
Farkında olmamak, habersiz.
Unaware.
Alıntı, alıntı yapmak.
Quotation.
Duyuru.
Announcement.
Dinamik.
Dynamic.
Düşünce.
Thought.
Çeşitli.
Various.
İsrailli.
Israeli.
Pil.
Battery.
Belki.
Might.
Cezalandırmak.
Punish.
Parası yetmek.
Afford.
Yanı sıra, ayrıca.
Besides.
Standart.
Standard.
Duyuru.
Announcement.
Anlaşma.
Agreement.
Boyut, ölçü.
Measurement.
Sağır.
Deaf.
Gizemli.
Mysterious.
Emisyon.
Emission.
Alıntı, alıntı yapmak.
Quotation.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Eat out.
Aslında, orijinal olarak.
Originally.
Şimdiki, cari.
Current.
Dinamik.
Dynamic.
Yaprak.
Leaf.
Farkında olmamak, habersiz.
Unaware.
İsrailli.
Israeli.
Yaşam.
Living.
Kömür.
Coal.
Çeşitli.
Various.
Isırmak, lokma.
Bite.
Düşünce.
Thought.
Yük, yüklemek.
Load.
Belki.
Might.
Çekirdek, iç, orta kısım.
Core.
Pil.
Battery.
Yasak, yasaklamak.
Ban.
Yayın yapan.
Broadcaster.
Hamile.
Pregnant.
İsrailli.
Israeli.
Yanı sıra, ayrıca.
Besides.
Kömür.
Coal.
Emisyon.
Emission.
Düşünce.
Thought.
Pil.
Battery.
Alıntı, alıntı yapmak.
Quotation.
Yaşam.
Living.
Hamile.
Pregnant.
Çekirdek, iç, orta kısım.
Core.
Dinamik.
Dynamic.
Isırmak, lokma.
Bite.
Duyuru.
Announcement.
Farkında olmamak, habersiz.
Unaware.
Parası yetmek.
Afford.
Çeşitli.
Various.
Standart.
Standard.
Sağır.
Deaf.
Yayın yapan.
Broadcaster.
Boyut, ölçü.
Measurement.
Belki.
Might.
Yük, yüklemek.
Load.
Yaprak.
Leaf.
Aslında, orijinal olarak.
Originally.
Yasak, yasaklamak.
Ban.
Cezalandırmak.
Punish.
Şimdiki, cari.
Current.
Dışarıda yemek, yiyip bitirmek.
Eat out.
Gizemli.
Mysterious.
Anlaşma.
Agreement.